Hay. Yo. Aha. Yeah. Sen de la. Ye oğlum. Kaçak Elektrik Records. M C Sarı Tuvalet Terliği. Feat Çay Kaşığı. Sene kısa iki bin bir. Yo. Dünya fani, ölüm ani. Bir kere versen ne olur yani. Dünya malım, dünyada hani. Sadece bir kere yani. Sen beni bilemedin, amacına gelemedin, yamacına varamadın, her şeyi yaktım. Musluğu açtım, tıpasını taktım, döndüm bir baktım canımı yaktım, vurdum jileti, kanlar aktı. Kankam dedi ne yapıyorsun sersem, kanka dedim bana bir kere versen, pardon pampa kuzenim yazmış. Dünya fani, ölüm ani, bir kere ver sen ne olur yani. Dünya malı, dünyada hani, sadece bir kere yani. Bakkala verdiğin o günden beri oldum tam bir serseri, alt lira otuz yedi yo. Her gece vuruyoruz guru guru bara, buradan selam amca oğluna. Sen parfüm ben at kokarım. Yo. İyi.